Hayatta ben en çok babamı sevdim. Karaçalılar gibi yardan bitme bir çocuk. Çarpık bacaklarıyla ha düştü, ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin, o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmez ki oturduğumuz semti, geldi mi gidici hep. Hep acele işi. Çağın en güzel gözlü maarif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezberledim bu gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldum o. Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helalleşmek ister elbet, değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu oyunu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka tür aşklar, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, can evim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Hayatta ben en çok babamı sevdim.